Tekrar merhabalar. Ekranımızda standart yasal uyarımız. Kesinlikle burada herhangi bir yatırım tavsiyesi yapılmamaktadır. Tamamen teknik analiz içerikli olup destekler, dirençler önemli formasyonlar varsa bunlar gösterilmektedir. Şimdi değerli dostlar BIST yüze V I O P otuz, DAX ve Dow Jones'un vadelilerini değerlendirmiş olacağız. Umarım faydalı bir video olur. Bir saatlik grafik üzerinden şimdi endeksleri şöyle bir değerlendirelim değerli dostlar. Öncelikli olarak BIST yüz ile başlayalım. Saatlik grafiğimiz değerli dostlar, onu hatırlatalım. BIST yüz saatlik grafiğimiz. Şimdi burada bir kırılım geldi değerli dostlar. Bakınız bizim daha önce bahsettiğimiz ana kırılım gerçekleşti. Bu konu oldukça güzel oldu, kırılımın gerçekleşmesi. Şimdi dikkat edeceğimiz bir husus var. Kırılımlarda her zaman söylediğimiz bir vaka vardır. E, kademeli buralardan gitmek gerektiğini söylüyoruz. Şu kırılım noktasından e, daha aşağılara bir pullback e, onayı için gelebilir. Veyahut da buradan satış da yiyebilir. Bakın sadece bunlar teknik bilgiler değerli dostlar. Biz burada buraya gelecek, satış yiyecek, çökeceğiz demiyorum. Bakın kırılımlarda yatırımcının dikkat etmesi gereken konu e, kademeli yol almasını bilmektir değerli dostlar. Niçin kademeli yol alacağız? Örneğin bura herhangi bir paritiye bu şartlarda on x'lik bir yatırım ayırdıysak şurada sadece üç x'lik bir miktarını ayırıp, bakınız üçte birini ayırıp, niçin? Arkadaşlar giderse gider. Ama burada bir geriye dönüş onayı, yani yükseliş onayı için bir geriye dönüp pullback yapabilir. Genelde sağlıklı yükselişlerde bunlar gerçekleşebiliyor. Veyahut da pullback yapmayıp tekrar mavinin altına sarkıp satış da yiyebilir. Onun için kademeli yol almasını öğreneceğiz. Evet, bir gün gelir şu şekilde bir hareket yapar ve tekrar önceki zirveyi, bakın şu seviyeleri bin yüz işte dokuz bantları değerli dostlar. Buralar geçilirse, şu alt maviye dokunup tekrar burası geçilirse o zaman sağlıklı bir yükselişin adımı atılmış olur. Ve yine dikkat edeceğimiz diğer bir husus, belki gözden kaçabilir. Burayı da yine sizlere göstermek istiyorum. Burası oldukça önemli. Şimdi değerli dostlar bakınız şu bölgeye dikkat edin. Bakınız böyle milimetrik uzatıyorum buradan destek noktalarını. Şimdi değerli dostlar bakınız burada tam bir, iki, üç, tam dört defa temas söz konusu bu kırmızı çizgi. Şimdi gelelim diğer bir çizgi. Buranın renginde ne yapalım? Burası da farklı bir renk olsun.
Değerli dostlar, görüldüğü üzere burada bir sıkışmaya doğru gidiyoruz. İhtimal kırmızıya doğru bir temas gelip şu şurayı da büyütelim. Daha net görelim. Değerli dostlar, yükseliş kırmızı çizginin üzerinde kaldığı müddetçe teknik olarak devam edecektir. Bakın. Ama saatlik bazda şöyle hassas bir bölge var ki burası yine bir yükseliş onayı olabileceği gibi aşağı doğru kırılması da bir satışı doğurabilir değerli dostlar. Ortalama rakam bakınız bin yüz beş bantları bizim burada önemli bir destek noktamız. Bu seviyelerin altına gelecek sarkmalar satış doğurabilir. Buraya dikkat ediyoruz. bin yüz beş bandı hem yataydaki bakınız desteğin kırılması hem de kırmızı destek çizgisinin kırılması anlamına geleceği için burada dikkat etmekte fayda var. Söylediğimiz gibi değerli dostlar, bin yüz beş üzerinde kaldığımız müddetçe sıkıntı yok. Ee, ama altında risk var. Ve bu trend e, devam ettiği müddetçe yukarı doğru sıkışarak, daralarak e, yol alacaktır. Kırılıma göre yine takip edilebilir veyahut da işte ilerleyen zamanda hadi diyelim ki buradan yukarıya doğru gittik. Mavi çizgiyi direnç olarak kullanabiliriz. Kırmızıyı da destek alarak yol alabiliriz. Kesinlikle anlattıklarımız bir yatırım tavsiyesi değil. bin yüz beş bizim için önemli bir destek iken yukarıda ise değerli dostlar ortalama şöyle baktığımız zaman bin yüz onun da önemli bir direnç noktası olduğunu görmekteyiz. Evet, bir de vadeliye bakalım. Evet. Şimdi burada da yine şöyle göstererek yapalım değerli dostlar. Hazır çizim vardı çünkü takipteyim. Destek. Şöyle de direnç hattını alıyoruz. Değerli dostlar bakınız burada da net bir şekilde daralmaya gittiğimizi ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. Burada da aceleci olmamak gerektiğini, bakın dikkat edin, aceleci olmamak gerektiğini, yine burada kırılımların güzel bir pozisyon daha e, uzun gidebilecek bir düşüş ya da yükselişin habercisi olabilir değerli dostlar. Ve yine yatayda bakınız e, tepki gelebilecek bir nokta şu kısım, hemen burayı da alalım.
Renk tonunu kırmızı yapalım. Bakın şu kırmızı bölgeden yukarı doğru bir tepki de gelebilir. Vadeli işlem yapan arkadaşlarımız için. Yani şu anki pozisyon değerli dostlar pozitif olarak gözüküyor. Ama alt destek bakınız kaç defa test etmiş. Bu destek kırılır ise de e, sıkıntı doğurur. Bu anlamda iyi takip etmekte fayda var. E, değerli dostlar bakınız alt band bin iki yüz kırk. Arkadaşlar yine bin iki yüz kırka geliyoruz ya. Önceden beri hep söyledik. bin iki yüz kırk kırılırsa ver hareket gelir. Bakınız bin iki yüz kırk kırıldı. Yukarı doğru daha önceki direnç noktasına doğru bir atağımız geldi ama buradan yine döndü arkadaşlar. Bakalım burası bir yükseliş onayı mı olacak şu kısım bin iki yüz kırk. E, bin iki yüz kırk destek alınarak tekrar yukarıya doğru güç kazanabilir. bin iki yüz elli seviyelerine doğru. bin iki yüz kırk üzerinde halen pozitif seyri devam ediyor ama bin iki yüz kırk altında ve de şu yeşil destek çizgisinin altına gelecek olası bir sarkma satışı doğurur arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var diyoruz. Evet, yine saatlikte D A X'a bakalım değerli dostlar ki D A X çok çok önemli, e, hassas e, bir bölgede. E, hemen onu gösterelim. Bugün epey D A X'ta işlem yaptık. <laughs> Onu da söyleyeyim. Güzel e, grafikler, e, teknik, yani on beş dakikalık bazda baktığımız zaman güzel e, formasyonlar ortaya çıkabiliyor. Şimdi değerli dostlar şuradan paralel kanal kanalımızı alıyoruz. Dikkatlice izleyin. Bakın şu noktaya bakın arkadaşlar. Burası şöyle ortalama bir çizim. Bakınız bir kanal. Burası riskli bir bölge. Bakınız şu an itibariyle değerli dostlar D A X e, desteği kırmış durumda. Bakınız burası daha önce çalışmış önemli bir e, destek çizgisi. Bakınız defalarca test ediliyor. Ve bakınız burada e, hacimli bir mum ile daha, daha doğrusu dolu bir mum ile burası şu anda kırılmış durumda. Tekrar bakın şu saat dilimi içerisinde tekrar yukarı kırıp aşağıda bir iğne ucu, yani şuradaki gibi bir iğne ucunu bakın şurada bırakır ise, yani şu alanın üzerinde tutunmayı başarır ise tekrar yukarı doğru bir atak gelebilir. Ama bakınız bu seviyelerin altında riskli, dikkat etmekte gerekli diyorum. Yani F X piyasalarında işlem yapanlar için bir satış doğurabilir değerli dostlar. Veyahut da bir tepki de buradan gelebilir. Dikkatli bir şekilde takip edin. Bakın şu anda hemen hemen bu bandın, yani destek hattının altına doğru, içine doğru girmiş durumda. Ee, gelebileceği nokta on üç bin yüz otuzlara kadar sarkmalar gelebilir. Ama tekrar buradan tepki alıp Ortalama on üç bin yüz yetmiş beş, on üç bin yüz yetmiş dokuz, bakın bu aralığa doğru atak gelirse tekrar yukarıya doğru güç toplayarak geleceği nokta on üç bin üç yüz on seviyeleridir değerli dostlar. Ama dikkatli olacağımız bir noktadayız. Bakalım buradan tepkisini verecek mi yukarıya doğru? Merak içinde bekliyoruz arkadaşlar. Ee, bakınız halen yönü aşağı devam ediyor. Evet. DAX bu şekilde. Evet. Dow Jones'a bakalım vadelisine. Burada da değerli dostlar, bakınız yatırımcı dostlar, e, her zaman dikkat edeceğimiz, size üzerine basa basa anlattığım bir kuralı burada anlatacağım. Saatlik grafikte. E, şimdi bizim aceleci olduğumuz taraflar olabiliyor. Ne yapıyoruz? İşte treni kaçırmamak adına kendimizce ne yapıyoruz? E, çabuk böyle atlayabiliyoruz bazı pozisyonlara. Şimdi dikkat edin. Evet. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl bir tabloda olduğunu Dow Jones'un. Dow Jones şu an itibariyle teknik olarak satış yemiş durumda arkadaşlar. Bu anlamda tabii bizim piyasaya da <laughs> negatif yansıyabilir. Geldiği noktaya bakın arkadaşlar. Birinci direnç bölgesi, ikinci direnç bölgesi, kısmen üç, dört. Bakın tam burada kırdık kıracağız derken iğne ucunu atıyor değerli dostlar ama ne yapıyor? Bunun üzerinde bir mum oluşturamıyor. Mum oluşturamadığı için aceleci davranmamak gerekli. Yani şurada kalkıp da değerli dostlar yirmi yedi bin dokuz yüz kırk altı elli bantlarında buraya sazan gibi atlamamak gerekli. Bakın F X piyasaları adamı götürür arkadaşlar. Yani şu seviyede atlayanlar şu anda teknik olarak bir geri çekilme. Bakın şu dip bölgeye doğru bir geri çekilmenin olabileceğini bir kenara yazsınlar. Dikkatli olsunlar. Umarım toparlar. Yani yukarı doğru giderler. Ama bir geri çekilmenin şu anda olduğunu görüyoruz. Dikkatli olun. E, long pozisyonu açan arkadaşlarımız için bakın burası sıkıntılı bir durum oluşturabilir değerli dostlar. Anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sadece saatlik bazda şöyle önemli hatları gösterdik. Zaten çok da böyle bir destek direnç rakam da vermedik. Maksat mantığını kavrayın değerli dostlar. Yani mantığı kavradığınız zaman bu iş biter. Örneğin bugün sizlere Twitter hesabımda paylaştım. A U D U S D. Güzel bir alım e, fırsatı vermiş idi. Şimdi tekrar bir satışa doğru gidebiliriz değerli dostlar. Bakın burada ben işlem yapıyorum. Bekliyorum bakalım geriye doğru bir çekilme oldu. Buradan pozisyon açabilirim tekrar. Önemli olan nasıl takip ettiğiniz değerli dostlar. Yani siz takip etmeden bu işler olmuyor. Ekmek olmuyor maalesef. Tümü diyelim. A U D U S D'yi açalım.
Bakın bugün yaşadığımız pozisyon arkadaşlar. Bunlar muhteşem mi muhteşem e, getiri kapıları arkadaşlar. Yani iyi değerlendirebilen için çok süper getiri kapıları. Bakınız şu kırılımın güzelliğine bakın arkadaşlar. Şurayı şöyle rengini değiştirelim. Bakınız bunu Twitter'dan paylaştım sizlere. Yön kırılımına göre yani şu alan içerisindeyken e, dikkat edin diye paylaştım. Bakınız kırılım yukarıya geldi. Burada pozisyonumuzu açtık ve şu zirve noktasında ne yaptık arkadaşlar? Çıktık bakınız. Ha burada tersine bir işlem verebilirdim ama ben vermedim. Yani burada e, bir short pozisyonu açabilirdim. Vermedim. Burada karımı aldım değerli dostlar. Bunu Twitter'dan size gün içerisinde paylaşmış idim. Bakınız buradan gösterelim Twitter'dan. Ha biz orada işlemimizi yaptık. Şimdi beklediğim ayrı bir nokta var. Onu da sizlere göstereceğim. Bakınız e, ilk paylaşımda dedik ki burada kelime düşüklüğü olmuş, harf düşüklüğü, kırklımı. Kırılımı iyi takip edin. Ek, ekmeği kapar. Burada sıkıntı. Bakınız paylaştığımız arkadaşlar bu şekilde bakınız kanalın içerisindeydi. Bekledik. Sonuç. Bakınız kırılım geldikten sonraki yükselişin sertliğine bakınız arkadaşlar. Öyle değil mi? Bakınız. A U D U S D sonrası dedik, şuraya doğru paylaştık. İşte buradan çıktık. Şimdi değerli dostlar bakınız. Her zaman stratejiniz olması gerekir. Hani size anlattığım nokta. Şimdi teknik olarak bu kırılım geldi arkadaşlar. Kırılım geldikten sonra sizin teknik hedefiniz şöyle baktığımız zaman en azından bakınız şu seviyeye kadar e, şöyle teknik bir hedefiniz olur. Ama buraya giderken yolda sizin dinlenme alanlarınız olur. İşte bunlardan bir tanesi bakın şu kısım. Bakın buradan satışı yedi. Şimdi senaryomuz nasıl devam edecek arkadaşlar? Bakınız gardınızı alıyorsunuz, bekliyorsunuz burada. Şu seviyeden bakın şu destek bölgesine daha önceki direnç olarak çalışan bölgeye gelip arkadaşlar bakın şuraya gelip buradan vereceği bir hareketle o size bahsettiğim kademeli alım var ya hisselerde. Aynı mantık. Şu seviyeden şimdi takip ediyorum. Yukarı doğru bir atak gelirse tekrar burada long pozisyonunu açarım değerli dostlar. Ve bu daha sonra bakın şu şekilde gitme potansiyeli artık yüksek olur ve getiri oranı şu seviyeden şuraya kadar olan kısımdan daha çok bir getiriyi burada alabilirim. Tabii ki pozisyonumu açtıktan sonra şu kısma şöyle yüzde birlik, ikilik neyse bir kayıp oranımı koyarım, stop loss'umu, işlem açarım değerli dostlar. Evet.
Şimdi size burada BIST yüzü anlattık. VIOP otuz, DAX, Dow, Dow'u anlattık. A U D U S D'ye geçtik. Niçin? Örnek olsun diye arkadaşlar. Evet. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kesinlikle anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Acizane sizlere dilimin döndüğünce bir şeyler anlatmaya, bir şeyler e, yapmanıza vesile olmaya çalışıyorum. E, yani sizin de tüketici değil, yani bu konuda üretici olmanız, yani kendi başınıza işlemler açabileceğiniz noktaları keşfedip buradan doğru hamlelerle e, getiri elde etmeniz için bir çabamız var. Eğer bir faydamız varsa ne mutlu bize. Beğeni, yorum eksik etmeyin değerli dostlar. Beğen butonuna basın. Şöyle nokta da olsa teşekkürler deyin veyahut da sevmediyseniz eleştirin, yorum yapın arkadaşlar. Hemen bu şekilde saygımız olsun. Ee, onun dışında da kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin. Tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar.